Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kova ve yükselen kovalar için Mayıs ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Büyük bir balığın kısmetin gelmesiyle başlayacak Kova burcu bu dönem özellikle iş, para, kariyer konusunda beklediği bir olayı Mayıs ayının ilk günlerinde çözecek olarak gözüküyor. Elinden alınmış olan 3 ayrı kısmetin bugünlerde tekrardan verilme durumu var. Daha doğrusu kendisi mücadele ederek bu durumu alacak. 8 Mayıs'ta bir şeyin çözümü, bir arkanızda bırakmaya çalıştığınız bir olayın çözümü sizin elinize geçecek. Kendinizle ilgili değişim geçiriyorsunuz. Bir süredir beri hani nerede hata yaptım değil de buradaki başka bir çözüm var mıydı diye baktığınız konunun başka bir bakış açısını da keşfedeceksiniz. İki tane uzun yolunuz var. Bu yolculukları özellikle aile içi seyahatler konusunda yapacaksınız. Birilerini görme, hani zaman geçirme olarak gözüken bu durum hem size hem de karşı taraftaki kişiye iyi gelecek gözüküyor. Üç ayrı yerden müjdeli haberiniz var. Bununla birlikte taşınmak, yer değiştirmek isteyeceksiniz. Yani şehirler arası değil tam olarak ama olduğunuz yerden sanki başka bir ilçeye, başka bir kısa mesafedeki başka bir yere geçme niyetiniz var. Bu konuda da sizin istediğiniz olacak gözüküyor. İsminde F harfi olan bir kişiyle konuşmanız var. Bu konuşma sizin için Z harfindeki bir kişinin yaptığı veya arkanızdan çevirdiği işlerin dökümü, yani size haber verilmesi olarak gözüküyor. Bu haber verilme ne dolaplar döndüğünü öğreneceksiniz ama burada ilahi adalet de hani sizin arkanızdan korumuş, bu konuda çözümü o kendi elleriyle vermiş olduğunu duyacaksınız. Bazı elinizden kaçan fırsatların arkanızdan başka konuşmalar yaparak alındığını öğreneceğiniz 3 tane olayınız var. Bu geçmişe dönük bir hesaplaşma olabilir. Hani geçmişte çok iş değiştirmişsinizdir veya elinizden parasal anlamda bir şeylerin kaydığını görmüşsünüzdür. Akrabalık ilişkileri içerisinde hani sizin arkanızdan konuşulmuştur. Bu olaylardan 3 tanesinin aydınlığa çıkması, ifşa olması durumu var. O yüzden burada hem hayal kırıklığına uğramak, bazen güvendiğiniz dağlara kar yağması gibi düşünebilirsiniz. Ama bir taraftan da demek ki her şeyde ben suçlu değilmişim ya da benim yaptığım hata değilmiş diyeceğiniz bir durum var. Bu konularla ilgili şanslı bir dönemdesiniz. Yani öğrenecekleriniz sizin bir nevi üzerinizdeki yükleri hafifletecek. Kendinize olan suçlamadan çıkacaksınız gözüküyor.
Devlet kapısından bir haber sizin elinizden bir para çıkmasına sebep olacak. Bu anlamda bu devletteki çıkacak olan habere öfkeleneceksiniz. Bir de etrafınızda 5 kişi var yalan söyleyen. Bunlardan bir tanesi akraba bir kadın ama diğer 4 tanesi erkek olarak gözüküyor. Bunun 3 tanesi arkadaş çevrenizden, para kazandığınız belki iş çevresinden gözüken 3 kişinin yalanı da ortaya çıkmış olacak. Bir kadın, bir çocuk, anahtar bunlar oluyor. Yani hayatınıza yeni gelen bir kişi de olabilir. Ya da size önerilen bir kişi de olabilir. Ama bir çocuklu bir kadın gözüküyor. Bu anlamda iyi niyetli, yani karşıdaki kişiye çok kötü davranmak yerine bence anlayışla karşılasanız ya da onu tanımaya çalışırsanız daha iyi olacak. Çünkü size de iyi gelecek. Bazen bazı şeylerin zamanı gelir de hani çözümü kendiliğinden çıkar ya, bu kişinin gelmesiyle de hayatın çözümü kendiliğinden çıkacak olarak gözüküyor. İkilemde kaldığınız bir noktada atınız çıkmış, muradınıza ereceğiniz bir durum var. Özellikle 7 rakamı Mayıs'ın 7'si ile ilgili bir müjdeli haber alacaksınız. Bununla birlikte bir kısmetiniz olacak. Hatta 2 tane deve yüklü kısmet gözüküyor parası anlamda ama zamanları farklı zamanlarda gözüküyor. Bir tanesi bu Mayıs ayının içerisinden kısmetinizi alacaksınız. Kendinize göre maddiyat konusundaki sıkıntınızın çoğunu da bitirmiş olacaksınız gözüküyor. Kurbağa çıktı. Bu evlilik hayatınızda kısmetli bir kişinin girmesi, sizinle birlikte bir evlilik veya olayın gündeme gelmesi olarak gözüküyor. Evli olan kova burçları bu dönem çocuklarının eğitimleriyle ilgili ya da özellikle onların parasal konudaki sıkıntılarını bitirecekleri bir süreç gözüküyor. Yatan bir hastanızın iyileştiği haberini alacaksınız. Bununla ilgili bir kutlama yapacaksınız. 3 ayrı yerden sevineceğiniz haber gelecek. Bu arada taşınıp başka bir yere gitme niyetiniz var. Hatta olduğunuz yerden uzaklaşma niyetiniz var ki bunun için daha bir, bir buçuk ay gibi bir süreç var. Ama ondan sonra bu konuda hızlı bir şekilde şehir değişikliği yapabilirsiniz gözüküyor. Evet, kova ve yükselen kovalar için Mayıs ayının ilk 15 gününde Aile konusunda büyük bir hüsrana uğrama, yani beklemediğiniz kişiler hakkında öğrendiğiniz, arkanızdan iş çevirme ya da size sıkıntı veren konuşmalar yapılmasını, bu konuda ailenin üç tane ferdine karşı kalp kırıklığı yaşayacağınız bir dönem var. O yüzden kendinizi sanki dışarıya karşı kapatma eğiliminde olacaksınız ama bu kapatmayı tam olarak da yapamayacaksınız. Çünkü sizin yüzünüze karşı söylenecek bir başka şey de haklı olduğunuzu gösterecek. O yüzden yapılan şeylerin zaten sizin çok da kendi elinizde olmadığını, başkalarının bu konuda bir ahkam kestiğini fark edeceğiniz bir durum var. Bir maddiyat konusunda sıkıntısı olanlar için ikinci bir değişim söz konusu olacak. Kendilerini bugüne kadar hiç hoşlanmadıkları bir işin içinde bulabilirler. Ama bunun onlara büyük bir para ya da maddiyat anlamında rahatlık da getireceği gözüküyor. Akrabalardan iki kişinin ziyareti var. Bunlarla ilgili hani rahatsızlık duyacaksınız. Aslında çok hoşlanmayacaksınız ama onların size vereceği haberler ya da konuşmalar esnasında gelen haberlerde sizin bir nevi bazı şeylerde açıklama duyduğunuz, yani açıklamasını istediğiniz şeylerin size açıklandığını da gösterecek. Üç ayrı yerden gelecek olan maddiyat konusunda para girişiniz var. Bir kişinin size karşı sanki nankörlük ettiğini öğreneceksiniz, bir kadının. Ama burada aranızda zaten büyük bir zaman dilimi ya öncesinde olan bir ilişki ya da ayrılık yaşadığınız bir kişiyle ilgili hayatınızın aslında ne kadar çoktan ayrıldığının da farkına varacağınız bir şey. Bazen kabullenmek istemediğiniz şey de yüzünüze çarpar ya, burası bu şekilde gözüküyor. Bu sebeple kendinize yeni bir hayat kurma ya da bu insanlardan uzaklaşıp kendinizi özletme durumuna getireceksiniz. Fincanında 3 tane dileğiniz var gözüküyor. Bir tanesi akrabalık ilişkileri konusunda hüsrana uğrayacağınız durum var. Ama bir hastayla ilgili sevinçli bir haberiniz var. Kendi işiniz, paranız konusunda 2-3 ayrı konuda sevineceğiniz haberler var. Burada tercih sizin olacak. Ya da üçünü de kabul etme şansınız varsa kabul edebilirsiniz. Büyük bir balık hiç beklemediğiniz bir yerden gelecek olarak gözüküyor. Bu arada bir müjdeniz var. Bu müjde sizin hayatınızın bir döneminin bitip bir döneminin başladığını gösteriyor. Burada zaten bir tane maddiyat konusunda beklediğiniz şeyin bir hafta gecikmeli olarak geleceği gözüküyor. Bir de mutlu olacağınız bir haber özellikle Mayıs'ın 7'sinden sonra önünüze gelecek ki bu da sizin hayatınızda bir dönemin bitip yeni bir dönemin başlamasına vesile olacak gözüküyor. Evet, Kova burcu Ve yükselen kovalar için Mayıs ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.